Onlar gökyüzündeki kara kanatlı bilgeler, sessizliğin dilini konuşan gizemli haberciler, kargalar ve kuzgunlar. Mitolojik anlatılardan kutsal kitap sayfalarına, edebiyatın karanlık köşelerinden modern kültürün imgelerine kadar bu zeki ve esrarengiz kuşlar insanlığın kolektif bilincinde her zaman özel bir yer edindi. Ölümün gölgesinde dolaşan kehanetlerin taşıyıcısı, gölge arketipinin somutlaşmış hali olarak neden bu kadar güçlü ve çeşitli bir sembolizme sahip olduklarını hiç merak ettiniz mi? Fark ettiyseniz bu kanalın logosunda da bir kuzgun var. Benim oyunlarda da karakterimin ismi her zaman Raven'dır. Yani kuzgun. Bir tane kuzgun dövmem var ve en sevdiğim şiir de Edgar Allan Poe'nun Kuzgun adlı şiiri. Bu konuyu size anlatmasam ve en sevdiğim canlıların hikayesini paylaşmasam kendime ayıp etmiş olurum diye düşünüyorum. Gelin bu kara tüylü bilgelerin büyüleyici dünyasına birlikte dalalım ve onların mitolojide, edebiyatta, kutsal metinlerde nasıl bu kadar önemli bir yer edindiğini birlikte keşfedelim. Haida mitolojisinde kuzgun, Amerika'nın birçok yerli halkı için olduğu gibi merkezi bir karakter. O, kişinin kendi benliğinin karmaşık bir yansıması olarak bilinir. Kuzgun bir sihirbaz, bir dönüştürücü ve aynı zamanda da bir yaratıcı güçtür. Kuzgun adalar diyarını yaratmış, dünyada ışık olmadığı için güneşi, ayı ve yıldızları çalarak gökyüzüne yerleştirmiştir. Ve kuzgun Haida mitolojisinde yine sahildeki deniz kabuğundan insanları yaratmıştır. Şöyle anlatılır. Başlangıçta dünya karanlık ve boştu. Kuzgun büyük bir deniz kabuğu buldu ve içinden ilk insanlar çıktı. Onları dışarı çağırarak dünyayı keşfetmelerini sağladı. Ve işte insan neslinin de böyle başladığı anlatıldı. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Anishinaabe halkı için yol gösterici bir kutsal megis kabuğundan bahsetmiştik. Bu da bir tür deniz kabuğuydu aslında. Burada da net bir şekilde şu çıkarımı yapabiliriz. Amerika'nın yerli halkları için deniz kabuğu oldukça önemli bir yer taşıyor. Şimdi biz devam edelim. Kuzgun, Haida ve Kuzeybatı Pasifik yerli halkları için hem bir kahraman hem de bir düzenbaz, yani aslında bir tür trickster'dır. O dünyanın düzenini bozan ama aynı zamanda onu daha da yaşanabilir hale getiren bir varlıktır. Aslında İskandinav mitolojisindeki Loki gibi düşünebilirsiniz. Tevrat'ta kuzgun, ki bunu defalarca kez diğer videolarda konuştuk. Hatırlarsanız Nuh'un gemisinden çıkmadan önce suların çekilip çekilmediğini görmek için, anlamak için gönderiliyordu. Yahudi sözlü geleneği ve midraşik metinlere göre kuzgun gemide Nuh'un gemisinde çiftleşen canlılardan biriydi.
Hatta bu davranışı nedeniyle cezalandırılıp lanetlenmişti. İşte bu anlatılar da karganın itaatsizlik ve uğursuzluk sembolizmiyle ilişkilendirilmesine katkı sağlıyor. Kur'an'da ise karga Habil ile Kabil'in hikayesinde geçer. Habil kardeşi Habil'i öldürdükten sonra bir karganın toprağa eşelediğini görüyor ve cesedi gömmeyi de aslında bir kargadan öğreniyor. Ardından Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermek için yere eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim dedi. Ettiğine de pişman oldu. Yunan mitolojisinde ise başlangıçta beyaz olan kuzgun Apollo'nun habercisiydi. Ancak Apollo'ya sevgilisi Koronis'in hikayesini anlattığında bu onun sonunu hazırlamıştı. Apollo bunun üzerine Koronis'i öldürüyor ve kuzgunu da cezalandırıyor. Ve bir zamanlar bembeyaz olan rengi artık beyazın tam zıttı oldu. Ovid böyle söyler eserinde. Fark ettiyseniz burada doğrudan siyah kelimesini kullanmak yerine beyazın zıttı ile ifade etmeyi tercih ediyor. Bu da aslında kuzgunun sadece fiziksel bir dönüşüm değil, belki de ahlaki bir çöküş yaşadığını ima ediyor. Kuzgunlar Apollon'la ilişkilendirildikleri için kehanet aracı olarak kullanılırdı. Doğudan ve güneyden uçan kuzgunlar olumlu bir alamet olarak kabul edilirdi. Kuzeyden veya batıdan uçanlar ise kötü şans olarak değerlendirilirdi. Kelt mitolojisinde ise Morrigan vardır. Savaşla ve kaderle ilişkilendirilen tanrıçadır bu. Ve rollerinden biri de savaşta felaketi ve ölümü önceden haber vermektir. İşte bu rolü üstlendiğinde de genelde bir kuzgun veya karga olarak görünür. İrlanda'da kuzgunun bilgisini taşımak deyişi vardır. Bu da bir kişinin, bir kahinin doğaüstü güçlere sahip olması anlamına gelir. Ve kuzgun tüm hayvanlar arasında en eski ve en bilge olanı olarak kabul edilir. Kuzgunlar aynı zamanda Keltlerin sanatçılar ve zanaatkarlar tanrısı olan Lud'un en sevdiği kuştu. Hatta onun tüm ihtiyaçlarını karşılamak için 2 adet kuzgunu olduğu söylenir. Hatırlarsanız İskandinav mitolojisi videolarında konuşmuştuk. Odin'in de Hugin ve Munin isimli 2 tane kuzgunu vardı. Hugin, Odin'in düşüncesini temsil ederken Munin ise onun hafızasını temsil ediyordu. Ve Odin her gün kuzgunlarını Midgard'a uçurup onlardan bilgi topluyordu. İrlanda ve İskoç kültürlerinde de "There's a wisdom in a raven's head" diye bir deyiş vardır. Yani kuzgunun kafasında akıl vardır demeye çalışıyor. İşte aslında bu da o kültürde kuzgunun bilgelik simgesi olarak kabul edildiğini gösteriyor. Kuzgunlar özellikle İrlanda kültüründe derin bir bilgeliği simgeliyor. İsveç folklorunda ise kuzgunlar Hristiyanlarda cenazeleri olmadan ölen kişilerin ruhlarıdır. Alman inançlarında da onlar çoğu zaman lanetlenmiş ruhlardır. Kuzgunlar erken dönem Gal mitolojisinde de oldukça önemli bir yer tutar. Ünlü Ortaçağ Gal şiiri kuzgunları savaş, cesaret ve ölümle tekrar tekrar ilişkilendiriyor. Hatta şiirde savaş alanı da kuzgunların şöleni olarak tanımlanıyor Ve bu kara kuşların düşmüş savaşçıların bedenleriyle beslendiği betimleniyor. Özellikle savaşçının cesareti övülürken onun kuzgunlarla olan yakınlığına da vurgu yapılıyor. Bu bağlamda kuzgun hem ölümün habercisi hem de savaşçının kaderinin bir sembolü olarak görülüyor. Vikingler ve diğer İskandinav denizciler de kuzgunları yön bulmak için kullanırlardı. Gemi açık denizdeyken bir kuzgun serbest bırakılıyor. Eğer kuş karaya doğru uçarsa denizciler onu takip ediyorlar. Yok eğer kuş geri dönerse o zaman karaya yakın olmadığı anlaşılıyor. Bu tıpkı yaratılış metninde aslında Nuh'un önce bir karga sonra bir güvercin göndermesi ve suların çekilip çekilmediğini anlamaya çalışmasına benziyor. Bu yöntemde kuzgunların yüksek zekası ve aslında yön bulma duyusuna olan güvenle ilişkilendirilebilir. Peki daha önce Londra Kulesi'nin kuzgunlarını duydunuz mu? Efsaneye göre Londra Kulesi kuzgunları İngiliz monarşisi için kritik bir öneme sahiptir. Evet, yanlış duymadınız. İnanışa göre eğer ki kuzgunlar kaybolursa veya uçup giderlerse tahtın devrileceği düşünülüyor. Eğer böyle bir şey yaşanırsa taç düşecek ve Britanya Krallığı çökecektir. Ancak tabii ki bu efsanenin kökeni konusunda farklı görüşler var. Birçok tarihçi tabii ki bunun Victoria dönemine ait romantik bir fantezi olduğunu savunuyor. Yine de kuzgunlar günümüzde de Londra Kulesi'nin en ikonik sembolleri olarak kabul ediliyor. Hatta orada şu anda 7'den fazla kuzgun bulunuyor ve bunlara da özel bir ekip tarafından bakılıyor. Gelelim Türk mitolojisine. Aslında burada referans verilebilecek birçok nokta var. Yakut Türklerinin her kabilesi belirli bir hayvandan türediklerine inanırlardı. Ve bu yüzden o türediklerini düşündükleri hayvanı kutsal sayar, onun etini yemezlerdi. Kabilelerin kutsal hayvanları arasında da beyaz lekeli at, karga, kuğu, atmaca, kartal, turna ve bozinek gibi hayvanlar vardı. Burada da karga bilgelik ve haberci ruhla ilişkilendiriliyor. Bögü Han'ın hikayesinde ise Tanrı Han'a 3 tane karga gönderiyor. Bu kargalar tüm dilleri biliyorlar ve olayları gözlemleyerek Han'a haberler taşıyorlar. Tıpkı Odin'in kuzgunları Hugin ve Munin gibi. Türk mitolojisinde kargalar genellikle kehanetlerle ve şamanlarla ilişkilendiriliyor. Az önce bahsettiğim Bögü Han'ın aynı zamanda kuş dilini bildiği ve kargalarla konuşabildiği anlatılır. Ve kuşlarla konuşabilmek de genellikle bilgelik, kehanet yeteneği ve doğaüstü güçlere sahip olma anlamı taşıyor. Yakutlarda göğün 3. katında oturan Ulu Toyon adlı tanrının ateş kuzgunu aracılığıyla insanlara ateşi gönderdiği görülüyor. Tabi burada ateş kuzgunu olarak bahsedilen kavramın yıldırım olduğu düşünülüyor. Kuzgunlarla ve kargalarla ilgili bir dolu inanç ve batıl inanç vardır. Mesela birçok kültürde bir kuzgunun bir kişinin üzerinde ötmesi o kişinin ölümünü haber veriyor. Kuzgunun bir çayırda dinlenmesi de sığırların ölümüne işaret ediyor. Rutenya'da insanlar şeytanın kuzgunu yarattığına inanırlarmış. Köylüler bir kuzgunun bir kişi ya da ev üzerinde öttüğü zaman uzaktaki bir akrabanın ya da bir kişinin öleceğine inanırlarmış. Zerdüştler kuzgunların leş yiyerek doğadaki kirliliği temizlediğine inanıyorlar. Bu nedenle de kuzgunlar aslında onlar için ritüel saflığının koruyucusu olarak görülüyor. Zerdüşt metinlerinde ölü bedenlerin kuzgunlar tarafından temizlenmesi kötülüğün temizlenmesi olarak görülüyor. Ancak Yahudi geleneğinde de Tevrat'ta da leş yiyen hayvanlar kirli olarak kabul ediliyor. Ve Yahudi kültüründe kuzgunlar olumsuz bir sembol haline geliyor. Dünya folklorunda ve edebiyatında kargalara ve kuzgunlara dair çok fazla referans var. Genellikle siyah tüyleri, ötüşü ve leşle beslenmesi dolayısıyla kötü alametle, kötülükle ilişkilendirilen hayvanlar bunlar. En nihayetinde onlar leş yiyen canlılar. Bu yüzden de insanlara ölümü çağrıştırmaları oldukça anlaşılır bir durum. Yine de kargaların ve kuzgunların sembolizmi çok katmanlı ve karmaşıktır. Ve elbette bölgeden bölgeye de farklılık gösteriyor. İnsanların kuzgun sembolizmine, kuzgunlara bakış açısı atalarının tarımla ilgilenip ilgilenmediğine göre bile değişiyor. Yani tarlalarınız için bir zarar teşkil eden hayvanı tabii ki olumsuz olarak nitelendirirsiniz. Ama şamanik ritüellerde sizin için o bir kehanet getirici ve kutsal bir rol üstleniyorsa o zaman kuzgun sizin için kutsal bir hayvan olur. Bunlar bölgeye göre çok fazla değişen motifler. Bir keresinde <laughs> size şu hikayeyi anlatayım. Hastanede kan aldırıyorum. Bileğimdeki dövmeyi gördü hemşire hanımefendi ve bana bu ne, bir kuzgun mu dedi. Evet dedim, bir kuzgun. Peki dedi, sen kuzgunun neyi temsil ettiğini biliyor musun dedi. Anlattım işte, hani bildiğim birkaç şeyle tabii geçiştirdim. Kanımı alıyor çünkü yani oturup uzun uzun sohbet edecek halim yok. Ondan sonra işte bahsettim. İşte şurada şu anlama geliyor. Kehanet, bilgelik, aynı zamanda yaşamla ölüm arasındaki bağlantıyı sembolize ediyor diye. Ölümü temsil ediyor dedi. Birileri dedi etrafında ölmeye başlarsa hiç şaşırma <laughs> dedi. Kötüyü çağırıyorsun falan dedi. Şöyle baktım kaldım kadına ve çıktım oradan. Sonra ben giderken arkamdan konuştuklarını duydum fısıltıyla. Yani arkadaşlar lütfen böyle şeylere inanmayın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kuzgun gayet estetik, güzel, siyah, parıl parıl ve inanılmaz zeki bir hayvan. Yani ben kedi çizdim, odama kuzgun resmi astım diye kötü şeyler yaşayacak mıyım? Gerçekten böyle şeylere inanırsak yandık yani. <laughs> Neyse biz devam edelim. Konuşan bir kuş olarak kuzgun aynı zamanda kehaneti ve içgörüyü temsil ediyor. Ve hikayelerdeki kuzgunlar genellikle bir tür köprü görevi görerek maddi dünya ile manevi dünyayı birleştiriyorlar. Bir leş kuşu olarak kuzgunlar ölülerle ve kayıp ruhlarla ilişkilendirilirdi. Tabii ki kuzgunun insanlar üzerinde bıraktığı bu güçlü etkiyi ve bu güçlü sembolizmi anlamak için önce bu canlının, kuzgunların ve kargaların nasıl bir canlı olduklarını anlamak gerekiyor. Yani onların biyolojisini, davranışlarını ve yaşantılarını bilmek ve iyi kavramak gerekiyor. Kargalar ve kuzgunlar genellikle insanlara yakın olarak görülürler ve onların en zeki ve sosyal kuşlardan biri olduğu söylenir. Onlar uyum sağlama özelliğine sahipler, sayma ve hesaplama yapabiliyorlar. Bunların hepsi Kuzgunlar ve kargalarla yapılan deneylerle kanıtlanmış şeyler. Çok gariptir ki onlar insanlar ve primatlarda sınırlı olduğu düşünülen bir beceri olan aldatma yeteneğine de sahipler. Hem kargalar hem de kuzgunlar bir ölçüde insanların çıkardığı sesleri taklit etmeyi öğrenebilirler. Yani bu kuşlar baya baya konuşmayı ve sesleri taklit etmeyi öğrenebiliyorlar. Hepiniz mutlaka şu yaşlı kadın ve kuzgun hikayesini duymuşsunuzdur. Karga da olabilir, çok emin değilim. Bir yaşlı kadın her gün evinin etrafında duran o kargaları beslemeye başlıyor. Bir süre sonra da kargalar kapı zilinin nasıl çalındığını keşfediyor ve her seferinde yiyecek istemek için kadının ziline basıyorlar. Tabii kadının kocası da bu kargalardan, bu kuzgunlardan hiç memnun değil ve onları tabii ki kovmaya çalışıyor. Ve sonra kargalar da buna intikamla cevap veriyorlar. Adamın arabasının camına sürekli dışkılıyorlar. Hatta arabanın tarafı değiştiğinde kuzgunlar dışkıladıkları yeri de değiştiriyor. Bu da onların nesneleri ve insanları ayırt edebildiğini gösteriyor aslında. Karga ve kuzgunlar gerçekten de müthiş zeki hayvanlardır. Hafızaları oldukça güçlüdür. Sürülerinde yaşanan olayları anımsarlar ve üstelik sadece eğlenmek için oyunlar icat ederler. Onların oyun oynayış şekli kedilerin ya da köpeklerin oynamasından çok daha farklıdır. Onlar salt eğlence için oyunlar oynar. Doğada buldukları nesneleri birleştirirler ya da kapaklardan kaykay yaparlar. Kuzgunlar alet üreten ve kullanan bilinen iki kuş türünden biridir. Diğeri ise Yeni Kaledonya kargasıdır. Ayrıca oyun oynarken onlar insanlar gibi dopamin salgılamak için oynuyorlar. Peki onlar neden böylesine zeki hayvanlar? Aslında Corvus türü hayvanların, yani karga ve kuzgunların beyni şempanzeler gibi aslında kendi vücutlarına kıyasla oldukça büyük. Corvus türleri diğer kuşlara kıyasla büyük beyinlere sahipler. Bu durumda daha karmaşık sinirsel bağlantılar ve daha gelişmiş bilişsel işlevler için de temel oluşturan bir durum. Ayrıca beyinlerinde insanlardaki prefrontal kortekse benzeyen bir bölge bulunuyor ve bu bölgede planlamayı ve problem çözmeyi yöneten bir bölge. Mesela onlar karmaşık görevlerde adım adım ilerleyebiliyorlar. Deneylerde zincirleme mantık gerektiren bulmacaları çözebiliyorlar. Bireyleri tanıma, intikam alma veya işbirliği yapma gibi sosyal davranışlar sergiliyorlar. Ve bu çok enteresandır ve hayvanlarda gözlemlenen bir şey değildir aslında. Anlık ödül yerine daha büyük bir ödül için bekleyebiliyorlar. Bir kuzgun hileli bir insanı asla unutmuyor ve diğer kuzgunlara da uyarıda bulunuyor. Kendi içlerinde bir grup dinamiği vardır. Sürüler halinde avlanırlar. Tehlikeleri birlikte savuştururlar ve aynı zamanda da taklit yoluyla öğrenirler. Bazı kuzgun popülasyonları alet yapım tekniklerini nesilden nesile aktarır. Aslında bunun sebebi de vahşi doğada uzun süre yaşamaları. Uzun süre yaşadıkları için deneyimlerini nesilden nesile aktarabiliyorlar. 20-30 yıl yaşayabilirler ancak daha uzun yaşadığı kaydedilen kuzgunlar da vardır. Sadece kargalar 69 yıl yaşar söylemi bir efsane. Ortalama olarak böyle bir rakamdan söz edilemez ama uygun koşullar sağlandığında Bir kuzgunun 44 yaşına kadar yaşadığı kaydedilmiştir mesela. Kuzgunların zekaları ile ilgili bildiklerimiz büyük ölçüde onlarla yapılan deneylerden elde edilmiş şeyler. Mesela kuzgunlara iç içe geçmiş kutular verildiğinde onları doğru sırayla açarak içindeki ödüle ulaşıyorlar. Bu geleceği planlama yeteneklerini gösteriyor. Bir kavanozda suyun altında kalan yiyeceğe ulaşmak için içine taş atıyorlar ve suyun seviyesini yükseltiyorlar. Bu nedensel mantık gerektiriyor ki bence birçok <laughs> insanda bu yok. Bazı deneylerde kuzgunlara belli nesneleri araştırmacılara getirip karşılığında ödül almayı öğretiyorlar. Bu noktada kuzgunlarla takas yapılıyor ve kuzgunlar hangi nesnenin daha değerli olduğunu çözüyor. Kuzgunlar zekalarıyla sınırları zorlayan türler. Onlar mizah anlayışına sahip, intikam alabilen, geleceği planlayabilen ve oyun oynamaktan da keyif alan yegane kuşlar. Yani bir kuzgunun zekasını küçümsemek, evrim dediğimiz mucizeyi küçümsemek olur. Peki kuzgun kuzgun deyip duruyorum. Bu kuzgunlar ve kargalar birbirlerinden farklı canlılar mı? Evet. Onlar farklı türler ama her ikisi de Corvus cinsine ait kuşlar. Şimdi kıyas yapabilmek adına kuzgunlar kargalardan daha büyüktür. Kanat açıklıkları daha fazladır. Kuzgunların gagaları daha kalın ve daha kavislidir. Kuyrukları uçarken kama şeklinde görülür. Kargalarınki ise daha küt uçludur. Kuzgunlar tamamen parlak siyahtırlar ve böyle tüyleri sanki mavimsi bir şekilde parlıyormuş gibi görünür. Onlar mor mavi ışıltılıdırlar yani. Kargalar da siyahtır ancak kuzgunlara kıyasla daha mat siyahtırlar. Sesleri de farklıdır. Kuzgunlar şöyle bir ses çıkarırken kargalar da şöyle bir ses çıkarıyor. Kuzgunlar küçük gruplar veya çiftler halinde hareket ederken kargalar daha büyük sürülerle hareket eder. Kuzgunların alet kullanma ve problem çözme yetenekleri gelişmiştir. Kargalarda ise belirgin bir sosyal öğrenme ve taklit yeteneği vardır. Zaten kargalar kuzgunlara kıyasla daha sosyaldirler. İşte belki bir dahaki sefere karga ve kuzgunları tüylerine, seslerine, görünüşlerine göre ayırt edebilirsiniz. Karganın edebiyattaki en belirgin yönü tartışmasız bir biçimde ölüm ve felaketin habercisi olması. Ancak başka yaygın imgelerde varlığını sürdürüyor. Bu genel algıya en dikkat çekici istisnalardan birisi onların hilekar yani trickster karakterleridir. Karga doğası gereği olağanüstü zekasıyla aslında trickster olmaya, hilekar olmaya oldukça uygun bir karakter. Özellikle yerli Amerikalılar karganın zekasını fark etmiş ve ona büyük saygı göstermişlerdir. Kargalar doğada doğal birer soytarı gibi davranırlar. Ve tabii ki bu özellik Batı kültürünün sembolizmine de yansımıştır. Bunun en belirgin özelliklerinden birisi de Ezop masallarında görülür. Ancak yerli Amerikan kültüründeki hilekar karga Batı kültüründekine kıyasla çok daha derinlemesine işlenmiş. Yerli Amerika kültüründe Batı kültüründe yaygın olan olumsuz anlamları taşımıyor kargalar ve kesinlikle önemsiz bir figür de değiller. Dediğim gibi merkezi bir figür onlar. Edgar Allan Poe'nun gerçek anlamda bir şaheser diyebileceğim The Raven yani Kuzgun şiirinde Adam ölen sevgilisinin arkasından, Lenore'un arkasından yas tutuyor ve o esnada camına bir kuzgun konuyor. Ve adam bu esnada kuzguna ölen sevgilisiyle ilgili sorular soruyor. Hani kuzgun öbür dünya ile bu dünya arasındaki aslında köprü görevini görüyor ya. Kuzgun da her seferinde ona bir daha asla, nevermore diye cevap veriyor. Onu bir daha asla göremeyeceksin. İşte o ölümden, ölüler diyarından haber taşıyan bir hayvan olarak işlev görüyor. Kuzgun ve karga ölümle yaşam, bilgelikle kaos, pratiklikle de gizem arasında bir köprü kurar. Biyolojik yetenekleri onları mitolojik hikayelerde ideal bir metafor haline getirmiştir. İnsanlar bu kuşlarda kendi korkularını, umutlarını ve bilinmeyene olan meraklarını yansıtırlar. Bu kuşa tüylü diğer yaratıklardan çok daha fazla şey borçluyuz. Çünkü o kutsal ve din dışı tarihin her katmanında bize eşlik etmiştir. İşte böyle. Kargalara ayıp olmasın ama benim favori hayvanım kuzgun. Bu arada genelin aksine ben kargaların da kuzgunların da sesini çok beğeniyorum. Peki sizleri her anlamda büyüleyen ve kendinize çok yakın hissettiğiniz canlılar var mı? Varsa neler? Benim için bunlar kuzgun, at, geyik ve kurt. İşte bu şekilde mitlerdeki yerini, sembolizmini ve kültürlere olan etkilerini incelememi istediğiniz hayvanlar varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Umarım sizler için hem keyifli hem de öğretici bir anlatı olmuştur. Kullandığım kaynakları her videoda olduğu gibi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bunu söylemeyi sevmiyorum ama maalesef YouTube gerçekten de böyle çalışıyor. Bu videolar için çok emek veriyorum arkadaşlar. Lütfen eğer beğendiğiniz videolar varsa beğenmeyi, ilgisini çekeceğini düşündüğünüz insanlarla paylaşmayı, görüşlerinizi yorumlarda <laughs> belirtmeyi ve hala abone değilseniz, içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.